Yumurta beyazımı ayrı çırptım. 5 tane yumurta koydum. Yumurtanın sarısıyla 1 su bardağı şekeri ayrı çırptım. Sonra ikisini birleştirdim. 1,5 su bardağı un koydum. Üzerine şimdi bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu ekliyorum. Malzememin tamamını karıştıracağım şimdi. Ve fırına vereceğim. Şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Alttan üste. Karışımınızın güzelce karıştığından emin olun arkadaşlar. Güzelce karışmış olması gerekiyor. Önceden ısıtmış olduğum fırında 160 derecede pişireceğim arkadaşlar. Yaklaşık 35 dakikada pişiyor. Sütlü sosu için 1 çay bardağı şeker, 4 su bardağı süt ve bir tane krema koyuyorum.
Ein Meteorit?